Transporter. Resmi çalışmalarda bu tür bilgilerin verilmesi imkanı yoktur. Ama sizler kendi yüreğinizden bunu vereceksiniz. Bu sizin kendi özel bilginiz olacak. Bu bilgiyi kontrollü olarak bilmeniz için veriyorum. Trans çevirmedir, dönüştürmedir. Port taşımadır. Çevirip taşıma. Ailenizden biri bunu vermekte ve verdirmekte. Birisi ben trans ederim, dönüştürürüm, bildiririm der. Bir işi vardır. Beden. Hepinizin bedeni trans edicidir. Resim yapar gibi bilgiyi trans edersiniz. Bilgi var ve bu bilgi trans edilir. Bedeninizle yaparsınız bunu. Her bir beden bir trans, transferci. Her bir beden bir transferci. Benim bedenim benim bildiğimi dinlerken esasında bilgiyi transfer ederim. Ama transla transfer ederim. Bütün kötülükleri aşmak mı istiyorum? Bilgiyle bunu da başarırım. Ama transla. Ben bir transporterim. Ama benim bedenim her bilgiyi trans ederken bilinçle mi yapar yoksa bilinçsiz mi yapar? Bilgi varsa biliş vardır. Yoksa doğanın sistemiyle yapar. Ben bir doğal transporterim. Bilgiyi doğal olarak trans, transporter olarak dönüştürürüm. Ve ben bileceğim. Bilgiyi bilinçle de trans, e, transporter ederim, transport ederim. Öyleyse her birimiz birer transporter ama ya doğal ya da bilinçli. Bilgiyi gö- e, gönderebilirim, doğru. Eşyayı gönderebilirim, doğru. Çünkü ben onu tohum olarak gönderirim bilişimle. Ama ben onu aynı zamanda tohum değil de kendi bütünlüğüyle de gönderirim. Bunu nasıl yaparım? Öncelikle benim için bunun formal bir ışık olduğu, gözümle gördüğüm olduğu ve yoğunluğumda bulunduğu kesin. Ben bu bardağı aldım, görüyorum. Benim yoğunluğumda ve benim için bir sistem. Bu bir sistemdir. Bu sistem hepimizin yüreğinde mevcuttur. Bilgiyi hak ettiğimiz sürece bilişimizin her diriliğin sistemini hak edip halik olarak yaşatabileceği kesindir.
Ben bir formu alıyorum, bunu hak edip kelamla dinliyorum. Kelam gereklidir. Ses yoksa hakikiyeti yoktur o bilginin. Mutlaka ses olmalıdır. Bu bir fincan, bu bir bardak. Bardak diyorum. Kelam, fincan diyorum, kelam. Ve ben bu bilgiyi tohumluyorum. Bu bardak ışık, bir ışık halinde. Onu bu şekilde tahayyül ediyorum. Bardak ışık, ışıyor, parlıyor, parlıyor, parlıyor. Sistem e, dö, dö, düe, düen olmuş, kayda girmiş, o ışığı gittikçe daha da parlatıyor. Parlıyor, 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 parlıyor. Ve o forum ışımaya başlıyor. Kendi yoğunluğuyla ışımaya geçiyor. Önce ben onu sesle, kelamla ışıttım. Sonra o kendince, kendi yoğunluğunca ışığa dönüşüyor. Ve daha sonra izliyorum onu. Göz izliyor. Görüyorum ışık halinde geçişler yapıyor. Safha safha geri dönüyor. Dönüşler yapıyor. Somaltı bir ışık haline dönüşmüş gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Işık halinde geçişler yapıyor, gidiyor. Gür bir yoğunluğa varıyor ve orada yenileniyor. Yeni bir beden alıyor. Ama ayrı bedenden, ayrı yaşamdan, ayrı bir sayfada yeni bir forma dönüşüyor. Ama eskinin tıpkısı. Oh işte demateryalize oldu ve yenilendi, materyal oldu.
Dematerialize.
Yeniden materyal oldu.
Evet. Çok güzel.
Öyleyse
Evet.
önce forum. O forum görünen bir forum. O forum kodlanmış bir ışık. O formu kelamla dinliyorum. Ona bardak diyorum. Ya da ona fincan diyorum. O bir forum ama kodlanmış, ama has, ama ışık. Işık halinde ama forum olarak. Ve ben o ışığı güçlendiriyorum.
Kelamla güçlendiriyorum. Ve gür bir yoğunluğa ulaştırıyorum. Som altın bir ışımaya dönüştürüyorum. Gönderiyorum. Gönderdiğim ümmi kodların ışığından geçip gidiyor. İzliyorum onu, izliyorum ve izliyorum. Ve gönderdiğim yaşamda yetkin biçimde yeniliyorum onu. İşte yeniden var ediyorum. Ama eskinin tıpkısı. Öyle mi? Mutlak öyle. İşte transporter olayı budur.